Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere iki farklı airdrop'tan bahsedeceğim. Bu iki farklı airdrop'umuzdan toplamda 23 dolarlık çekilebilir bir ödül kazanacağız arkadaşlar. Ayrıca referanslarınızı davet ederek de ekstra ödüller kazanabileceksiniz. Şimdi ilk airdrop'umuzdan bahsedelim. İlk airdrop'umuz Holstation referans programı. Bu referans programından arkadaşlar toplamda 3000 kişi yararlanacak ve şu anda da 609 kişi bu etkinliğe katılmış durumda arkadaşlar. Yapmamız gereken birkaç basit işlem var. Bu işlemlere geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz sevinirim. Ayrıca arkadaşlar Telegram kanalımıza gelip bu tarz etkinliklerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca bu videomuz ödüllü bir videodur. İki kişiye yorum yapan, videoyu beğenen ve kanalımıza abone olan iki kişiye 50 TL eksik bir ödül vereceğiz arkadaşlar. Kazananlar bir sonraki videoda açıklanacak veya Telegram kanalımıza 24 saat içerisinde kazananları duyurmuş olacağız. Şimdi ilk airdrop'umuzun detaylarından bahsedelim. İlk airdrop'umuz dediğimiz gibi Holstation'ın referans programıydı. Buraya katılım sağlamak için ilk öncelikle Galaxy'de bir hesabınız olması gerekiyor. Galaxy'ye giriyorsunuz. Telefon üzerinden girecekler ise Kiwi tarayıcısını kullanarak bu sayfaya bağlantı kurabilirler. Küçük köşede MetaMask cüzdanınızı bağlıyorsunuz arkadaşlar. MetaMask cüzdanınızı bağladıktan sonra biraz aşağıda bizim görevlerimiz olur arkadaşlar. Bu görevlerden hemen kısaca sizlere bahsedelim. Mesela tweet üzerinden tweet yapmamızı istiyor ve iki arkadaşımıza etiketlememizi istiyor ilk görevde arkadaşlar. İkinci görevde tweet'i beğenmemizi istiyor. Üçüncü görevde bu üçüncü görev manuel doğrulanıyor arkadaşlar. 12 saat içerisinde bu görevleri yaptığınız zaman manuel bir şekilde doğrulanmış oluyor. Dördüncü görevimiz yine retweet görevi. Beşinci görevimiz Holstation'da bir üyelik açma, uygulamasını indirip üyelik açma ve yine Twitter üzerinden takip işlemi yapma arkadaşlar. Şimdi Holstation uygulamasını nasıl indireceksiniz? Aşağıda link bırakacağım. Aşağıdaki linkten Holstation uygulamasını indiriyorsunuz. Uygulamayı indirdikten sonra cüzdanınızı kuruyorsunuz arkadaşlar. Cüzdanınızı kurduktan sonra yapacağınız herhangi bir işlem yok. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken bir kısım var. Burada Galaxy'de yani etkinlik sayfasına kaydolduğunuz sayfada sizin bir mailiniz olacak. Mesela benimki kripto bilimci maili. Sizin de bu maille Holstation uygulamasında kullandığınız mail aynı olması gerekiyor. Holstation'a kaydolduğunuz zaman sizden bir mail adresi isteyecek. O mail adresiyle bu sayfadaki mail adresi aynı olmasına dikkat edin. Yoksa ödül alamazsınız arkadaşlar. Peki buradaki ödüllerimiz ne zaman dağıtılacak? Buradaki ödüllerimiz arkadaşlar 2 Şubat'tan sonra şu an gördüğünüz gibi 2 Şubat'ta etkinliğimiz bitecekmiş. 2 Şubat'tan sonra ödüllerimiz sırasıyla dağıtılmaya başlanacak. Ayrıca bu etkinlikte de referansınızda da 3 dolarlık bir ödeme alıyorsunuz. Peki bu kazandığımız ödüller nereye gelecek? Holstation üzerindeki cüzdan adresimize gelecek arkadaşlar bu ödemelerimiz. Ödemeleri aldıktan sonra da istediğiniz borsaya veya cüzdana çekebileceksiniz arkadaşlar. İlk airdrop'umuz bu kadardı. Şimdi dilerseniz ikinci airdrop'umuza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci airdrop'umuz KyberSwap'ın öğren kazanı. Buradan da arkadaşlar 2,5 dolarlık bir ödeme alacağız. Yapmanız gereken sadece KyberSwap öğren kazan sayfasına üye olmak. Aşağıda vereceğim linkten yine üyelik işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Üyelik işlemini yaptıktan sonra ben yine bu öğren kazan sayfasında videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan giriyorsunuz arkadaşlar. Bu sayfayı açtıktan sonra burada devam et, öğrenmeye devam et diye bir kısım var. Buraya basın arkadaşlar. Sizi zaten öğren kazan sayfasına yönlendiriyor. Burada videoları izleyerek herhangi bir soru cevaplamayacağız. Sadece videoları izleyeceğiz. Videoları izledikten sonra görevimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ben bütün videoları izledim. Burada ödül almam için bizim bir telefon doğrulaması yapmamız gerekecek. Buradan devam et butonuna basıyorum. Buraya telefon numaranızı girip submit butonuna basarak telefon numaranıza gelen kodu girerek arkadaşlar ödülünüzü alabilirsiniz. Ödülünüz Polygon ağında gelecek ve KNC token olarak gelecek arkadaşlar. 5 adedi şu anda 46 TL'ymiş. Farklı farklı hesaplar açarak burada birden fazla ödül alabilirsiniz. Piyasana da baktığımız zaman yine satılabilir bir coin olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Binance'da da bu coin varmış. Bu şekilde buradan da kazanç elde edebilirsiniz arkadaşlar. Telefon numaranızı mutlaka doğrulamanız gerekiyor. Yoksa ödül alamazsınız. Tabii ki buna da katılmak için buraya bir cüzdan bağlamanız gerekiyor. Bağladığınız cüzdana ödeme gelecek. Bunun için de yine telefon üzerinden girecek arkadaşlar Kiwi tarayıcısını kullanabilir. Kiwi tarayıcısını kullandıktan sonra burada cüzdanınızı başarılı bir şekilde bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadar da aklınıza kalan sorular olursa yorumlar kısmında veya Telegram kanalımıza gelip bizlere sorabilirsiniz arkadaşlar. Dediğimiz gibi videomuz ödüllü. Videomuzu beğenip yorum atan ve kanalımıza abone olan iki kişiye 50 TL eksik ödül vereceğiz arkadaşlar. 24 saat içerisinde Telegram kanalımıza bunun duyurusunu yapacağız. Kendinize bakın, bol kazançlar.